Evet, çiğ köfteci Mehmet'in içinden geçme challenge çekiyoruz şu anda. İftar yaptık onunla beraber. İftar yaptığımız yerde telefonunu unuttu. Telefonu kayboldu zannediyor. Selami aleyküm. Mehmet. Kolay gelsin Mehmet. Ne yapıyorsun?
Sana ne oğlum?
O nasıl bir hareketti?
Aleykümselam.
O nasıl bir mayonez dökmeydi ya? Aşık oldum döküşüne. Bir daha dök bakayım. Bana bakarak dök. Ne yapıyorsun Mehmet?
Dürüm yapıyorum kendime.
Bir şey soracağım. Daha demin iftar yaptık. Sen nasıl bir bırçısın?
Ya sana ne oğlum? Sana ne? Ya, ya arkadaş ya buraya gelip ya size ne arkadaşlar ya?
Semt bizim semt. İstediğimizi bak esnaflar bizden sorumlu. Ayık ol Mehmet.
Ya oğlum sayın kimsin lan sen?
Hadi Mehmet. Aa.
Sen bir ketçapçı Sabri'sin lan.
Tamam boş yapma abi. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane Doritos'lu dürüm yap bana Mehmet.
Oğlum. Ya.
Hadi Mehmet.
Şimdi yaptığını beğendin mi?
Abi on tane Doritos istedim ben senden.
Yani insan mısın sen şu anda?
Abi seni seviyorum bak, bana bir tane de gofret koyarsan güzel olur abi. Bir tane de gofret.
Oğlum yapma ya.
Hadi Mehmet.
Şu anda sen yaptığın insanlık mı yani?
Abi ne yaptım ben sana? Sen Doritos'u çiğ köfte yapmıyor musun?
Sen adam mısın? Sen adam mısın oğlum?
Tövbe estağfurullah azim, bu nasıl bir sözdür ya?
Sen adam mısın?
Ben adamım, sen erkek misin?
Adam mısın lan?
Hadi çiğ köfte yap hadi. Bir şey söyleyeceğim. Sen Doritos'u çiğ köfte yapmıyor musun? Yapıyorsun değil mi normalde? E ben de sana Doritos'u çiğ köfte verdim. Bak şöyle bir tane. Böyle on tane attım sana. Yap bana işte.
Oğlum tamam da anlamıyorum. Niye bana atıyorsun bunları?
Sana atmıyorum ya, tezgaha attım. Sen kafana geldi, özür dileriz. Kusura bakma Mehmet'im ben. Moralin niye bozuk Mehmet? Moralin niye bozuk? Evet.
Telefonumu kaybettim oğlum. Moralim.
Nasıl tele?
Telefonumu kaybettim.
Nasıl kaybettin?
Ya oğlum iftara bir yere gittim, telefonumu kaybettim.
Ya senin kendini unutup telefonu unutmaman lazım ya. Sen nasıl telefonunu unutuyorsun orada? Ben almadım bak.
Oğlum bak ben tavana bakarım konuşurken.
Tavana mı bakıyorsun? Allah tam aşağıya bakmıyorsun. Al telefonunu, ben sana getirdim. Bak.
Ciddi misin?
Bak bana o kadar bağırdın. O kadar delikanlılık yapıyorsun. Adam mısın? Niye al telefonunu getirdim sana.
Adam mısın oğlum lan sen?
Adamım işte bak sana telefonunu getirdim.
Teşekkür ederim.
Kaybettim.
Eyvallah Allah razı olsun.
İsteseydim ne yapardım?
Ya sus tamam tamam.
Telefonu okuturdum, anladın mı?
Tamam boş yapma tamam.
Ama yapmadım onu. Tamam bana hediye bir tane dürüm ver.
Boş yapma. İyi.
Bu ne şimdi abi? Bu ne abi şimdi? Abi yaptığın çok büyük ayıptır, terbiyesizliktir.
Sen sen
Ben sana yirmi bin liralık telefonunu getirirsem bana yirmi liralık dürümü bu hale getir. Abi kes orayı. Ağzından salya malya şimdi akacak. Sil orayı, sil, kes. Mehmet. Bak benim asabımı bozma. Beni kışkırtıyor musun sen? Video mu çekiyorsun? Al şunu kes. Kes oradan kes. Ya insan gibi sana bir şey söylüyorum ya. Kes oradan. Öyle değil. Bıçakla bıçakla. Ay, leş kargası gibisin ya.
oğlum pislik yapma.
Yemiyorum, lanet gelsin. Ya sen var ya, esnaflık yok abi sende, yok. Yok. İnşallah o telefon bir daha bana denk düşer, görürsün.